Allah Celle ve Ala Hazretleri ben bütün peygamberlere hayırlı işler yapmalarını emretmemin yanında özellikle namazı bütün peygamberlere emrettim. Adem Aleyhisselam'dan son peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme kadar gelmiş geçmiş bütün peygamberler ortak olarak şekil değişik olsa bile namaz ibadeti efendim hepsine emredilmiştir. Namaz dinin direğidir ifadesi, eğer din bir binaya benzetiliyorsa namaz dinin direğidir ifadesi dinimizde namazın ehemmiyetini anlatması bakımından yetmez mi kıymetli dostlar? Dosdoğru kılınan bir namaz insanın ahlakını düzenleyeceğini, haramlardan, çirkin şeylerden, hainlikten, hıyanetten uzaklaşacağını, namazın onu arındıracağını Rabbimiz Celle ve Ala Hazretleri Ankebut suresinin 45. ayeti kerimesinde net bir şekilde ifade ediyor. Kıymetli dostlar, beş vakit kılınan bir namazın ve düzenli kılınan cuma namazlarının aralarında işlenen ufak tefek kusurları sildiğini, ancak büyük günahların özellikle tevbeye ihtiyacı olduğunu, kul haklarının mutlaka ödenmesi gerektiğini Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bize haber veriyor. Bu da bize Allah nezdinde gıcır gıcır tertemiz olmanın yolunun mutlaka beş vakit namazdan geçtiğini öğretmesi bakımından önemlidir kıymetli dostlar.